Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Köklü Değişim Dergisi'nden kamuoyuna duyuru. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah Subhanahu ve Teala'yadır. Selat ve selam, yeryüzünün gördüğü en güzel insan olan Ahmet, Mahmud, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemedir. Aline ve tüm ashabınadır. Aşağı indirsiniz. Sen Filistin, İslâmî beldelerden bir parçadır. Filistin, Müslümanların ilk kıblegahıdır. Filistin, İsrâ'nın sonu, Miraç'ın başlangıcıdır. Filistin, kanayan yaramız ve çözüm bulmamız gereken kavgamızdır. Filistin, Ömer radıyallahu anh döneminde fethedilmiş ve şanlı komutan Salahuddin Eyyubi rahmetullahi aleyh döneminde ise Haçlılardan temizlenmiştir. Ve ümmet ona gereken ilgiyi göstererek bu kutsal beldeyi canı ve malı pahasına korumuştur. Halife Abdulhamid Han gibi bir karışından bile ne teklifler gelinirse gelinsin vazgeçilmemiştir. İşte Filistin böylesi büyük bir sevdadır. Ama maalesef Müslümanlardan gasp edilen bu kutsal topraklara İngilizlerin yardımıyla yerleşen ve daha sonra Amerika'nın desteğiyle ayakta duran Yahudi varlığı İsrail zulüm üstüne zulüm katmış, katliam üstüne katliam yapmıştır. bin dokuz yüz kırk sekiz yılından beri Filistin işgal edilmiş bir İslami belde ve esaretten kurtarılması gereken bir emanet olmuştur. Dolayısıyla onu gasıp Yahudi varlığından temizleyebilmek için Halife Ömerlerin ve Komutan Selahaddinlerin torunlarına ihtiyaç vardır. Sultan Abdulhamid Han gibi cesur siyasetçilere ihtiyaç vardır. Tekbir! Tekbir!
Tekbir! O yüzden bizler bu basın açıklamamızda gasip Yahudi varlığı İsrail'i kınamıyoruz. Zira ona karşı sadece cihad edilir diyoruz. Evet, yanlış anlamadınız. Biz gasip Yahudi varlığı İsrail'i kınamıyoruz. Çünkü biliyoruz ki ancak zayıf ve aciz olanlar kınar. Gücü yetmeyen ve düşmanından korkanlar kınar. Haddini bildiremeyen ve vatandaşlarına yapılanların hesabını soramayanlar kınar. Kuru bir özür ile tatmin olacağını açıklayanlar kınar. Dik bir duruş gösteremeyen ve zillete mahkum olanlar kınar. İşte o yüzden biz Siyonist, gasip Yahudi varlığını kınamıyoruz. Zira ona karşı sadece ve sadece cihad edilir diyoruz. Tekbir! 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 Devletler arası sularda mazlum Gazze halkına yardım götüren Müslüman kardeşlerimize karşı yapılan bu aleni ve haddini bilmez saldırıyı işleyeni değil, bu katliama yönelik olarak önlem almayanları kınıyoruz. Zira bu Yahudinin ne ilk ne de son saldırısıdır. Bu katliamlar Orta Doğu'nun yaramaz ve aşağılık maymun seviyesinde olan, her fırsatta Müslümanları katleden, zulmü bırakın insanları dağlara ve taşlara kadar sirayet eden Yahudi varlığı devletçiğinin olağan amelleridir. Maalesef bu saldırı Yahudi varlığının kurulduğu bin dokuz yüz kırk sekiz yılından beri işlediği katliamlara baktığımızda sadece küçük bir kısımdır. Ve zulüm onların en iyi bildiği iştir. Çünkü onlar bizden nefret ederler. Bu konuda Rabbimiz Allah Subhanahu ve Teala bizleri uyarmış ve onlar hakkında şöyle buyurmuştur. Bismillah. İnsanlar içerisinde iman edenlere düşmanlık bakımından en şiddetli olarak Yahudiler ile şirk koşanları bulacaksınız. O yüzden laftan anlamayan Yahudiler kınanmaz. Onlara anladıkları dilden cevap verilerek ancak hadleri bildirilir. Ey Müslümanlar! Biz bu saldırılara karşı sus pus olanları kınıyoruz. Ordularını kışlalarda tutarak harekete geçirmeyenleri kınıyoruz. Yapmayacağını bildiğimiz halde gürlemekten bile aciz kalanları kınıyoruz.
Sadece söz üreterek somut adımlar atmayanları kınıyoruz. Küçücük bir varlığa karşı sahip oldukları devasa güçle cevap vermeyenleri kınıyoruz. Kendi tebaasını korumaktan bir haber olanları kınıyoruz. Müslümanların ferdi tepkisinden çekinerek Yahudileri koruma gayreti içerisinde olanları kınıyoruz. Antisemitizm yapmayın diyenleri kınıyoruz. Ellerine Müslüman kanı bulaşmış olanların o kanlı elleri tutmalarını kınıyoruz. Müslümanların ilk kıblesi olan ve kutsal mekanlardan biri olan Mescid-i Aksa'yı işgal ettiği halde Yahudi ile istihbarat anlaşması yapanları kınıyoruz. Askeri ve ekonomik işbirliği yapanları kınıyoruz. Yahudileri hoş görmeyi ve dinler arası diyalog kurmayı tavsiye edenleri kınıyoruz. Gemideki Müslüman kardeşlerimizi katledenlere ses çıkarmayıp neden mazluma yardım götürürken zalimden izin almadınız diyenleri kınıyoruz. Esas kınanması gereken bütün İslami beldelerdeki yöneticileri kınıyoruz. Zira yönetici olmanın vakası tebaasını korumayı gerektirir. Resul sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İmam çobandır ve güttüğünden mesuldür. Ayrıca elleriyle güçleri yettiği halde parmaklarını bile kıpırdatmayanları kınıyoruz. Dilleriyle güçleri yettiği halde lafı geveleyip duranları kınıyoruz. İmanın en zayıf olan kalpten buğz etmeyi en erdemli bir tepki olarak ortaya koyanları kınıyoruz. Aynen Resul